Bas bas bas. Geçtiler abi. Çok geçtiler. Allah'tan tek almamışım ya. Tek alsam süremezdim. <laughs> Oğlum Serdar bastı ha.
Ömer yarım saattir bir şey tanımadı.
Mert, video çekiyorum da biraz süremeyeceğim. Sonra basarız, olur mu?
Tamam.
Omzunda bir şey var mı?
Yok şu an yok.
Tamam.
O Fatih kim ben onu merak ediyorum abi. Böyle gider.
Serdarovski. Serdar önde yerini tutmuş vaziyette. Rüzgara meydan okuyor. Oğlum Mert, çok iyi sürüyorsun lan. Nasıl bu kadar iyi sürüyorsun?
Önce yaptım.
Daha önce yaptın mı?
Bu
Kaç defa sürdün Boğaz'da? Ne?
neredeyse iki kere sürdü.
Güzel. Sen direkt bu iş senin işin yani kısaca. Öyle mi?
Bu işin duayeni.
Bu işi biliyorsun ya. Bu iş.
İnsanları tanıyamıyor.
<laughs>
Senin yüzünden
Üsküp, Makedonya, 2024. Dalgalı bir göl. Barajdan kırma. Oo, ha dalga bunlar yapıyormuş ya. Şimdi oturdu. Ben de diyorum. Baraj mı kırılıyor? Bu videoda bu kadardı. Bakalım başka video çekecek miyim? Şimdi biraz Mert'e yardım etmek için videoyu kapatıyorum. Biz de çeksen arkada yataydan. Betül. Aman aman aman.
Konuşunca var ya. Yollarla çekmeye devam ediyorum. Ben yeni telefon var ama.
Mert az sola yön versene ya. Evet. Şimdi de videomuz ön kameradan devam ediyor. Maalesef ki fotoğraf makinemi kanoları aldığımız yerde... Ama diğer tarafa vurman lazım. Hayır oğlum, neden oraya dönelim? Gideceğiz ya tarafa.
Arada şurada uzakta gördüğünüz, zoom yapılmıyor, tekneler geçiyor ve onlar acayip dalgalar oluşturup bize engel oluyorlar. Dik, şu an şey çekiyorum da.
Beni video çeker misin?
Şu an videodasın.
Ha?
Videodasın şu an.
Allah'ım, ırgat gibi çalıştırılıyor.
İleride çekeyim, olur mu? Mert, dön, diğer tarafa dön.
Tamam mı?
Dön. Dön. Burada Onat ve Betül'ü görüyorsunuz. Onlar önden gitmeyi tercih ediyorlar genelde. Demin biz öndeydik ama yetiştiler. Yalnız sürmenin bir anlamı yok. Serdar ve Mertoli ve Simge biraz daha tadını çıkartarak geliyor. Etrafımız yeşillik ve kayalar. Dağcılık kulübünden alışık olduğumuz manzaralar. Böylece suyun sesine bırakmışken kendimizi aynı zamanda akışında da bulduk bedenimizi. Öylece sürüp gitmekteyiz aşağıya doğru. Sanki dev bir kraterin içinde yüzüyormuşuz gibi. Yeah, it's very good. Burada tabii yabancılar var. Yabancı ülke, yabancı insanlar. Mert küreğimi düşürüyor şu an. Bu videoda bu kadar olsun. Bir de arka videodan bir tane videomuz var. Bir de Serdar'ı ayrıca çekeceğim. Video devam edecek.